Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Fortnite Battle Royale videosuyla karşı karşıyayız. Bugün sizden gelen özelliğiyle beraber Fortnite Battle Royale oynayacağım. Bugün Fortnite Battle Royale'de kendimizi buluyoruz. Dur bir dakika. Bu arada Keltoş babana koş oldu. Nasıl oldu? Yani Keltoş babana koş. Ve bugün arkadaşlar Fortnite Battle Royale'de kendimizi bulacağız. Battle Royale'de kendimizi bulalım. Burada Wolverine'in görevi açılmış mı? Wolverine'in kendisi açılmış mı? Bakacağız. Oha, Wolverine'i avla. <gasps> Arkadaşlar, Wolverine'in görevi açılmış burada. Wolverine'i avla. <gasps> Bir defa ben avlamamız gerekiyormuş. Arkadaşlar, sizler ne diyorsunuz bu konuya? Vallahi Wolverine'i avlamaya çalışacağız bugün. Wolverine. Bu videoya bir tekrardan bakalım. Ne olmuş bakalım. Bu neymiş? Ne oluyor lan? Bu ne lan? Oha çüş. Arkadaşlar, Wolverine'i hemen avlıyoruz. Haluk, Wolverine'i avlama görevi geldi. Wolverine'in görevini yapıp avlamamız lazım. Wolverine açıldı ama avlamamız gerekiyormuş Wolverine'i. Haluk gel.
Nerede oluyor?
Ben biliyorum. Wolverine'i avla yazıyor Wolverine'in görevinde. Şimdi çiftle gireceğiz. Iron Man skiniyle değil, dur. Sizler videoya kesinlikle destek için like atın arkadaşlar ya. Ben sistemden bakıyorum, abone olmayanlar ve izleyen de çok az fazla kişi var. Abicim şöyle abone olun da Fortnite gelsin bak. Abone olmayanları ben sayıyorum burada. Neyse, çiftli de olarak şimdi kendimizi Fortnite'da Battle Royale'de bulacağız. Wolverine'i avlamamız gerekiyor. Hadi bakalım. Umarım avlayabiliriz ya. O skin'i çok istiyorum arkadaşlar. Sizler de Wolverine'i sevenler yorumlara yazın bu arada. Ya umarım avlayabiliriz. Abi Wolverine'in nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Bakacağız. Bu haritaya gideceğiz, bakacağız işte arkadaşlar.
Bilmiyorum, Wolverine'i umarım avlayabiliriz. Yani bu videonun amacı Wolverine'i bulup avlamak. Yani o videoyu bilmiyorum bulabilirsek. Yani o oyunu umarım avlayabiliriz. Sizler de kesinlikle bir Wolverine'i avlamamız için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle bu tarzda şeyler fazla gelir. Wolverine'i avlayacağız daha. Wolverine'in skinini kapacağız oğlum, daha fazla işimiz var. Sizler de öyle deyin arkadaşlar ya. Nerede? Ah. Hedef şuraya. Niye mi? Wolverine'in görevi herhalde orada. Bir bakayım mı? Böyle bir kareye basıp incelememiz gerekiyormuş. Wolverine'i avla. Tam taksikte 4 oyuncu. Aha. Atlıyorum. Sizler de videoya like atmayı unutmayın ha. Ben sistemden bakıyorum bak. Abone olmayı da unutmayın ha. Ciddi abone olun. Acaba Wolverine nerede arkadaşlar? Wolverine'i bulup abi avlamamız lazım. Wolverine'in büyük ihtimalle hatırası buralarda oluyor da. Ama kendisi şu an burada nerede bilmiyorum ki. Benim olduğum yer nerede ha?
Haluk ne yapıyorsun orada Haluk acaba?
Oo, çekiş süper.
Girsene oğlum içeriye.
Arkadaşlar özlediğiniz şey. Benim combo geldi.
Burada niye?
Şimdi birazdan yorum yapacağım. Oha! Çekicin gelişine bak, çok iyi. Bak şimdi adama daldım, çekice geçtim. Abi çekicin şeyi efso arkadaşlar. Wolverine'in kendisi nerede acaba? Dur işaretlediğim yere bir bakak. Wolverine kesin oradadır. Wolverine'i bulmadan ben hiçbir şey yapmıyorum ya. Ben Wolverine'i bulmadan ben hiçbir şey yapmam abi. Dur. Neredesin Wolverine? Wolverine Bey.
Ne çirkin çirkin orada?
Wolverine Bey.
Ne yapıyor? Ne olacak ya?
Ya Wolverine'in görevi <laughs> nerede ya?
Kocamandı.
Allah çıldıracağım abi.
Arayan olmadı mı?
Siz de çıldırmayın arkadaşlar. Wolverine'i bulacağız. Burada Wolverine'in hatırası var.
Mesaj da mı? Bizimkilerle.
Şu kalkanı basak.
Hangi grupta?
Wolverine'e savaşmak için çok fazla şeye ihtiyacımız var.
Oğlum aç içeri geç.
Oo, çekişin gelişi çok iyi abi. Yine ikisi aynı anda kaldı. Aa, en sevdiğim. Benim sevdiğim taarruz tüfeği. Abi. Çık bakayım Wolverine kardeşim. Düşmanın geldi. Buralardan da araba da gelebilir. Dur. Bak benim combo tekrardan çıktı. Abi yeni çıktı benim combo ya. Hadi ya. Bu arada videoya like atmayı, like'ınızı da alırım yani. Aa, Tekeli Liman'a gitmemiz gerekiyor. Oğlum ben nasıl hatırlamadım? Ulan. Ya Çekeli Liman beyaz halkada da değil. Gidemeyeceğiz arkadaşlar. Hop. Hoppa. Böyle Thor'u sevenler bir beğeni atabilir mi? Ben hep kullanacağım bunu. Wolverine'i kullanırım gerekirse. Dur şu gemilere binip gidelim. Hayır! Hayır! Aa! Su beni kurtardı. Oh oh arkadaşlar. Burada bu videoyu beğeninizi alırım ona göre. Fortnite fazla gelsin istiyorsanız bir beğeni atın yani. Yeni sezon, 5. sezonu satın aldığım videonun istiyorsanız arkadaşlar. Bu arada benim doğum günüm ha. Doğum günüme katılmak için çekilişler de var bu arada. Doğum günüme de o kısımlarda katılabilirsiniz. Doğum günümü İstanbul'da yapacağım ona göre. Allah'a çok iyi arkadaşlar. Sizler de bir beğeninizi gönderin bana. Birisi mi var burada? Bak ayak izleri mezleri falan duyuyor. Şeye gir. Bomba.
Ay dur şunu. Bir mi geliyor lan? Ayak izleri duyuyorum. Ben mi yapıyorum yoksa başkası mı? Neyse arabaya gidelim.
Ne zaman avlıyorsun Tura onu, Wolverine'i?
Wolverine'i avlamamız lazımmış Haluk.
Nerede?
Lekeli Liman'da avlamamız gerekiyor galiba.
Nerede anne?
Lekeli Liman şurada ama halkada değil ona göre.
Git git. Hadi gidelim lekeli limana.
Lekeli Liman yalnız halkada değil, oraya da mor halka geldi.
Hadi gidek gidek gidek.
Oğlum mor halka geldi, saçmalama.
Yani gidersen seni öperim.
Gidemeyiz Haluk'cum, orayı diğer maçta gideriz.
Küserim.
Diğer sonraki maçta.
Oynamam bir daha seninle.
Diğer maçta gideriz Haluk ya. Oğlum gidemeyiz ki, oraya mor halka geldi.
Bakayım.
Bak. Aha TP. TP'mizi topladık.
Oha.
Şunu. Bak çekici gelişine bak.
Trabzon'a baksana bir.
Bak oğlum alanın içindeyiz lan. Bak 115 seviye olduk Haluk.
Ha.
Aa tekim. Niye öyle oldu?
Kaçık da hadi ne olur görevi tamamlayak.
Sonra yaparız. Aha. Aha. Sus Haluk. Hiçbir kurşun yemiyor. Aha.
Ne çıktı?
Bakacağız süper kahramanların süper kahraman şey çıkar. Aha. Sus Haluk. Bunların Stark silahını almak istiyorum. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? Anladın.
Üstlerini taraman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Tamam.
Birininkini öldür de Stark'ın silahını alalım.
Çüş, ne yaptım ki ben?
25 TP iyi. Öldür onu da. Abi birini kaldır Tura, görev vardı ya hani. Karaya bas.
Eksi yedim. Dakika. Kafadan kafadan.
Al bunu da kaldır.
Öldürdüm lan artık.
Askerler geliyor mu?
Geliyorlar. Aha nereye ateş ediyor? Nereye ateş ediyorsun? Aha. Kim var bakayım orada?
Adam var belki.
Evet onu var Stark silahıyla öldüreceğim. Aha. Kim var lan? Sen mi vuruyorsun beni? Ne yapıyorsun sen? Abi.
Ya adam var, o vurmuyor seni. Evlerin orada adam var.
Aha. Aha bak vurduk onu.
Üstün tarsan seni öperim.
Dur şuradaki de tararız oğlum. Anan!
Robotu vuruyor ha.
Bizim robot evet.
Vallahi birinciliğe kalacak gibi duruyorsun Tuğra.
Niye mi?
Birincilik, birincilik.
Niye? Niye onu söylüyorum.
Kazanacak gibisin.
Oo 19. Tamam doğru dedin. Helal lan sana. Oğlum, başka kişi var mı lan burada? Yalla biraderim la. Kim var bakayım? Siz kimsiniz lan bana? Demek ki Tuğra'ya sıkmak. Ha, gel bakayım. Pekande pazarındayız.
Öldür o robotu.
Niye ya? Aha aha aha. Dur. Kurşun gitmedi. Lan gitti yetersiz diyor. Lan gitti. Dur. Onu şurada öldüre. Aa, bütün mermilerimiz gitti. Ne düştü? Abi güzel şey çıksın. Aa taarruz tufayı. Evet.
Ama Stark'ın silahının mermisinden alman lazım.
Tamam bulduk.
Bence taarruz tüfeğini at, onu kullandım.
Hayır Haluk. Bundan daha iyi silahlar da var olmaz. Belki bir ordu gelir bizi öldürür.
Ordu topla kendine o zaman. Bir de robotları da al.
Tamam bak bu geliyor.
Ha bunlar sudan geçemiyor.
Evet o zaman biz burada takılacağız. Aha bak o zaman Stark robotumu burada bırakıyorum Haluk ben. Hadi.
Geliyor.
Çüş nasıl geliyor?
Robot olmasına rağmen geliyor.
Çüş. Aa.
Tuş. 16 kişi kaldı.
Bakayım ha. Sağ ol.
Aa gelmiyor. Adam var.
Aha. Kim lan bu?
Aşağıda. Robotuna saldırıyor senin.
Nerede lan? Aha. Helal lan sana Haluk. Look.
Robot gelsene lan.
Bu buraya ateş ediyor.
Şu kayayı kırabilirsem.
Orada adam.
Tamam. Oğlum beni öldürürse ya.
Öldüremez. Stark'ın silahı var sende.
Nasıl? Aha bak şurada da var. Bakalım yapabileceğiz.
Halledersin.
Şuradan bir özellik şeyi çıksın. Özellik ya.
Üü.
Dur o adamı Stark'ın silahıyla halledeceğim.
Aha. Oh yeah.
Bak.
Robotçuk nerede?
Bilmiyorum ki.
Aynen, robotçuk diğer tarafta kaldı. Geliyor.
Evet. Yetişemez o bize.
Helal olsun la Tuğra. Hepsini temizledin ya.
Evet 14 kişi kaldı sadece. Bir şimdi 13 oldu. Bak güzel yapıyorum değil mi?
Uç uç.
Oğlum Doktor Doom'u avlıyor sanki, nasıl uçayım?
Dın dı dı dı.
Doktor Doom'un özelliği yok ki, nasıl uçayım Haluk? Bak bak. Güzel yapıyorum değil mi?
Yo.
Yapıyorum oyun Fatihi gibi. Abi beyaz halka. Çok pis küçüldü. Airdrop gibi bir şey var şu arkamızda da. Oraya gitmek istemiyorum.
O ne? Alo. Asil çıktı, camın şeyi çıktı. Oynama diyorum değil mi? Kırık ora kırık. Neden söylemiyorsun kırık olduğunu? Ha?
ATP.
Neden söylemiyorsun anne?
Görmüyor musun hani kırık olduğunu?
Bilmiyordum ben.
Oğlum 116 oldum lan şimdi de.
Vallahi bilmiyordum anne ben.
Ulan mermim kalmadı ya. Gel beri Stark robotu beni koru. Stark robotu beni koru. Aha 8 kişi kaldı. Çok pis küçüldü alan.
Niye o tarafa bakıyor? Şurada bir şey var. Alan sadece yoksa burada mı küçülüyor lan? Gene bu tarafa küçüldü önceki gibi. 5 kişi kaldı Haluk. Onları da öldürürsek azmin zaferiyiz. Ananı tam. Oh, su beni kurtardı. Gene bu beni kurtardı. Ha. Ne yapıyorsun lan?
Mermi nasıl?
Oğlum merak etme. Sen halledemezsek bana dua et. Ben gidiyorum. Bu adamın yaptığı yapılardan yukarıya çıkmamız lazım. Adamın yaptığı yapıdan. Aha, çatışma. Bir çatışma sesi. Yalnız 116 seviyeyiz. Hop. Ne ara geldin? Abi ateş ediyor. Oo, tam kafasında. <laughs>
Allah!
Kaçıyorum, merak etme. Allah.
Ama görev tamamlandı.
Evet, biz görev yaptık ama şeyi avlayamadık ya. Wolverine'i.
Şimdi avlarız.
Abi nasıl da savaşıyor ya. Nasıl avladı öyle? Çüş. Çüş Haluk, gördün mü?
Gördüm, şimdi Wolverine'i avlıyoruz.
Tamam gel.
Avlarsak o bizim mi oluyor?
Alırsak o bizim. Evet vallahi bak göstereyim sana. Bir şey aldık galiba ya. <gasps> Metal, metal, metal.
Groot.
Metal Groot. İki gök. Bak bak. Bak Wolverine'i avla.
Şimdi avlayalım bakalım.
Hadi yeah. Değil mi?
Hadi.
Shift'li. Ama yalnız kazanamadık.
Ama oraya atlamaya çalış, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar videoyu da bitirelim.